Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda Binance borsasında yeni bir Launchpool etkinliğimiz var. Bu Launchpool etkinliğine nasıl katılırız ve buradan ne kazanacağız? Onları inceleyeceğiz beraber. Öncelikle videomuza geçmeden önce hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza geldiğimiz zaman bizlere nerelerden ulaşabilirsiniz? Bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut arkadaşlar. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz diyelim. Ve etkinliğimizin şöyle bir duyurusuna geçelim arkadaşlar. Launchpool etkinliklerini bilmeyen arkadaşlar varsa bizim kanalımızda daha önceki Binance Launchpool etkinliğimizin tanıtımı içinde bakın burada Merit Circle Launchpool etkinliğiyle ilgili de bir videomuz var. Önce bunu izleyerek buradan Launchpool'un mantığını kavrayabilirler. Çünkü aynı mantıkta oluyor bütün Launchpool etkinlikleri. Duyuruya geldiğimiz zaman arkadaşlar Anchor Protokol zaten şu anda piyasada hali hazırda alınıp satılan bir token arkadaşlar. Luna ağı üzerinde çalışan, Luna ekosistemi üzerinde çalışan bir DeFi platformu ve DeFi tokeni. Toplamda 1 milyar adet arzı olan Anchor protokolün dolaşımdaki arzı ise 213 milyon adet. Launchpool etkinliğinde, Binance Launchpool etkinliğinde dağıtılacak tutarı ise 2 milyon adet ANC token olacak arkadaşlar. Bizim Launchpool etkinliğine katılım için 3 ayrı havuzumuz olacak arkadaşlar. Ya elimizdeki BNB'ler ile, ya elimizdeki Luna tokenler ile ya da elimizdeki BUSD yani dolarlar ile bu etkinliğe 3 farklı havuzdan katılabiliyoruz. Fakat tüm havuzların ödül miktarı farklı. Örneğin elimizdeki BNB'leri havuzda tutarak 1 milyon 400 bin adetlik bir ödül havuzundan pay alacağız. Fakat elimizdeki Luna'ları Luna havuzuna stake edersek ise 400 bin ANC tokenlik havuzdan ödül alacağız. Elimizdeki doları yani BUSD'yi BUSD havuzunda stake edersek ise 200 bin ANC tokenin olduğu ödül havuzundan pay alacağız arkadaşlar. Şimdi Launchpool sayfasına nereden gideriz? Binance borsasını açtığımız zaman öncelikle arkadaşlar etkinliğe katılım için tabii ki bir Binance hesabınızın olması gerekiyor. Binance hesabı olmayan arkadaşlar varsa videonun açıklamalar kısmında Binance borsası kayıt linki de olacak. O link üzerinden Binance borsasına kayıt olabilirler. Binance borsasına kayıt olup giriş yaptıktan sonra kimlik onayınızı tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Kimlik onayı olmayan hesaplar etkinliklere katılamıyorlar. Onu da profil kısmınızda Şuradaki Identification kısmından tamamlayabilirsiniz kimlik onayınızı. Kimlik onayınızı da tamamladıktan sonra şuradaki kısımda arkadaşlar menü kısmını açtığımız zaman burada Launchpad kısmı var. Bu Launchpad'e giriyoruz arkadaşlar. Launchpool etkinlikleri de bu kısımda yapılıyor. Ön satış yani Launchpad etkinlikleri de yine bu kısımda yapılıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi ANC token'in Launchpool sayfası açılmış durumda. 3 adet de farklı havuzumuz var. Az önce de bahsettiğimiz gibi BUSD yani dolar havuzu, Luna havuzu ve BNB havuzu olarak 3 farklı havuzumuz var. Bizim önceki tanıttığımız Merit Circle token'in de şu anda farming'i hala daha devam ediyor arkadaşlar. Bitmesine 5 gün süre kalmış. Buraya da katılabilirsiniz. Bunu da kanalımızda sizlere tanıtmıştık. ANC token'in Launchpool etkinliği de başladı ve tam olarak bir ay sürecek arkadaşlar. Şu anda 29 günlük bir süre kalmış bitmesine. Ne kadar kazandırıyor derseniz arkadaşlar çok yüksek getiri oranları yok. Burada da gösterdiği gibi AP oranı %1 dolar için sadece. Luna için yüksek arkadaşlar. Luna için AP oranı %10. BNB için ise %2. Tabi siz buradan ödüllerinizi ANC olarak da kazandığınız için ANC tokenin fiyatının yükselişine veya düşüşüne göre de sizin getirinizin fiyatı değişebiliyor arkadaşlar. Ne kadar kazanç sağladığınız değişebiliyor. Siz ödüllerinizi ANC token olarak alacaksınız. Fakat ANC tokenin fiyatı yükselirse tabii ki size kazandırdığı miktar daha fazla olacaktır. Burada elinizde BNB varsa arkadaşlar, yani uzun vade için BNB tutuyorsanız, buradaki Launchpool ve Launchpad etkinliklerine katılmak için BNB tutuyorsanız gelip buraya yatırabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde dolar varsa, dolar yatırımı yapmışsanız, ben dolarda bekliyorum diyorsanız da elinizdeki dolarlar boş boş bekleyeceğine arkadaşlar gelip buraya stake ederek buradan da ekstra Anchor protokol tokeninden kazanabileceksiniz. Piyasada hazır düşmüşken arkadaşlar, yaklaşık bir aydır piyasalar çok fazla düşmüş durumda. Her şeyin fiyatı neredeyse yarısına kadar inmiş durumda. Bunu değerlendirmek için yatırım yapan arkadaşlar ellerindeki tokenleri boş tutacağına gelip buralara yatırabilirler ve buralardan da ekstra kazanç elde edebilirler. Örneğin siz Luna almışsanız, siz fiyatlar düştüğünde gidip Luna aldınız arkadaşlar. Var ya, elinizde bekleteceksiniz. Luna tokenin fiyatının yükselmesini bekliyorsunuz. Cüzdanınızda boş duracağını arkadaşlar geleceksiniz, buraya stake edeceksiniz. Buradan da ayrıyeten ANC token kazanacaksınız. Peki nasıl şey yapacağız? Launchpool havuzuna nasıl yatırım yapacağız? Şimdi dostlar öncelikle hesabımıza bakalım. Hesabımızda ne kadarlık bir bakiyemiz var? Yaklaşık 100 dolarlık bir havuza yatırım yapmayı düşünüyorum.
Evet, şu anda 101 dolarlık 101 USDT var arkadaşlar elimizde. Öncelikle siz tabii ki ne yapacaksınız? Kendinize havuz seçeceksiniz arkadaşlar. Siz hangi havuza gireceksiniz? Sizin elinizde ne var? Siz dolar havuzuna girmek istiyorsanız, yani ben risk almayayım, elimdeki para değer de kaybetmesin, direkt BUSD alarak atabilirsiniz. Fakat ben zaten fiyatının düşük olduğunu düşündüğüm için Luna alacağım ve elimdeki Luna'ları buraya stake edeceğim. Çünkü getiri oranında bana daha yüksek. Ben ayrıca zaten elimde tuttuğum Luna'ların da fiyatının yükseleceğini düşünüyorum. Ekstra oradan da kazanç elde edeceğim. Şimdi o yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Markete gidiyoruz. Market kısmını açıyoruz. Bizim elimizde USDT vardı. Buradan spot marketi açıyoruz. Buraya Luna yazdığımız zaman bizim elimizde USDT olduğu için USDT paritesini açtık ve Luna USDT paritesini açtık. Marketini açtık. Buradan elimizdeki USDT'leri biz şimdi Luna'ya dönüştüreceğiz. Yani ne yapacağız? Luna satın alacağız arkadaşlar. O yüzden alım kısmındayız. Buradan direkt marketi seçiyorum. Çünkü direkt alım yapacağım. Elimdeki miktarın tamamını seçiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda aldık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Launchpad, Launchpool kısmına tekrar gidiyorum. Burada Luna havuzuna Stake Now butonuna basarak yatırım yapacağız. Şu anda 1.53 adet Luna tokenim var. Stake butonuna basıyorum. Elimdekinin tamamını seçiyorum. Ve stake dedik. Arkadaşlar şu anda Luna tokenimiz içeride yatırılmış durumda. Şu anda herhangi bir ödülümüz yok. Çünkü ödülleriniz saatlik olarak görünüyor arkadaşlar. Her saat başı burada sizin kazanmış olduğunuz ANC miktarı artacaktır. Daha sonra arkadaşlar yatırımınızı yaptınız ve buradan kazandığınız artık havuzdan çıkmak istiyorsunuz. İstediğiniz zaman da zaten havuzdan Luna tokenlerinizi çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ödüllerinizi şuradaki Claim Rewards butonu aktif olacaktır arkadaşlar. Burada kazandığınız zaman Claim Rewards butonuna bastığınız zaman burada kazandığınız ANC tokenler cüzdanınıza direkt gönderilecektir. Havuzdan paranızı çekmek istediğiniz zaman da buraya gelip arkadaşlar Redeem kısmına geliyorsunuz. Ne kadar çekmek istiyorsanız, örneğin buraya bir tanesini çekmek istiyorsunuz, bir tane yazarsınız. Tamamını çekmek istiyorsanız maksimum butonuna basıp Redeem dediğiniz zaman tekrar Luna tokenleriniz cüzdanınıza gönderilir arkadaşlar. Bu şekilde Tekrar yatıralım. Havuzda kalsın ve buradan ANC token kazanmaya devam edelim arkadaşlar. Saatlik olarak kazançlarınız burada görünecek. Claim Rewards butonuna bastığınız zaman da cüzdanınıza kazançlarınız gönderilecek arkadaşlar. Farming süreci bir ay boyunca devam edecek. Elinizde tuttuğunuz tokenleri gelip buraya yatırarak ekstra kazanç elde edebilirsiniz. Getiri oranları çok yüksek değil. Fakat ben zaten fiyatların düşük olduğunu düşündüğüm için Luna token aldım. Zaten Luna token'in de fiyatının yükseleceğini düşündüğüm için elimde boş durmasındansa geldim buraya yatırdım ve bana ekstra olarak ANC token kazandıracak. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.